Merhaba, ben Pınar Saka, 400 metre Türkiye rekortmeni ve 2012 Londra Olimpiyatları olimpik atletiyim. Bugün size koşuya ilk defa başlayacaklar, koşmak istiyorum ama neyi nasıl yapacağımı bilmiyorum diyenler için birkaç ipucuyla beraber nasıl daha sağlıklı olabileceğiniz, gün aşırı yaptığınız zaman, haftada 2 veya 3 kere yaptığınız zaman bir ay içinde bile kendinizi nasıl çok daha iyi hissedeceğiniz ve günün sonunda artık benim de düzenli bir spor hayatım var noktasına gelebileceğiniz kısımları anlatacağım. Hadi başlayalım. Koşu antrenmanına başlamadan önce en önemli şeylerden bir tanesi vücudumuzun yeterince koşuya hazır olup olmadığını aslında belirlemek. Bunun için yapacağımız küçük ısınma hareketlerimiz var. Direkt koşuya başlarsak kendimize bir tık zarar verebiliriz. Özellikle hava şartlarının çok değiştiği günlerde. İlk önce sol ayak bileğimi veya hangisinden başlamak istiyorsanız onu döndürerek başlayabiliriz. Hem içe hem dışa döndürdükten sonra diğer ayak bileğime geçebilirim. Bunları çok uzun yapmanıza gerek yok. 5-10 saniyelik periyotlarla yapmanız gayet yeterli olacak. Hafif hafif dediğim gibi esniyoruz. Bunda dinamik yapmanın amacı şu. Direkt sabit başlarsam yeteri kadar esnetmeden, daha ilk koşuya giriş anında işinize yarayacak kasları tam esnetmeden başlamış olursunuz. Ve bir anda aşağıya çökme veya yukarıya çıkma gibi istenmeyecek, vücudunuz henüz soğukken size problem yaratabilecek şeylerin de önüne geçiyorsunuz. Kademeli olarak aslında inip kalkmış oluyorsunuz. Tek bacağınızın üstüne eğildiniz. Bunda ayak bileğinize dokunmak zorunda değilsiniz. Dizinizde kalabilirsiniz. Tamamen sizin esneklik seviyenizle alakalı aslında inebildiğiniz nokta. Önemli şey ise şu, kendinizi zorlamadan sadece vücudunuzu ısıtma amaçlı yaptığınızı hatırlıyorsunuz. Bu bir yarışma değil, hiç kimseden daha esnek olmak zorunda olduğunuzu kanıtladığınız bir an değil, kendinizi koşuya hazırladığınız zaman. Koşarken çok bilinmeyen ama insanların en çok kullandığı yerlerden biri de kollar. Herkes zanneder ki iki bacağım var, koşuyorum, aslında alakası yok. Bu yüzden kolları da hazırlamak önemli. Çünkü özellikle nefes kontrolünüzü yaparken kollarınızın çalışması bunu çok çok etkileyen bir faktör. Şu şekilde de göstereyim. Kolumu kaldırdım. Başımın arkasında eğdim ve dirseğimden tutarak aşağıya doğru çektim. Buradaki amacım şuradaki bölgeyi esnetmek. Aynısını yine diğerini daha yavaş şekilde gösteriyorum. Kaldırdım. Dirseğimi arkada Kırdım. Elimin, avucumun içi sırtımı gösteriyor. Dirseğimden tutarak yavaş yavaş getirdim. Herhangi bir omuz probleminiz varsa bunu bu kadar kaldırmak zorunda değilsiniz. Onun yerine alternatif olarak şu şekilde kolunuzu iç tarafta getirip ve böyle de açarak bunu da tamamlayabilirsiniz. Isınmamızı bitirdik. Artık koşuya hazırız. Hadi hep beraber şimdi koşuya başlayalım. Şimdi koşmaya başlıyoruz. Koşarken size bir yandan da koşma işini size birazcık daha kolaylaştıracak ve sevdireceğini umduğum şeylerden bahsedeceğim. Koşuya yeni başladık. İlk aklımıza gelen nasıl koşmalıyım sorusu. Topuğumuzu basarak koşuyoruz. Parmak ucu koşarsak çok gereksiz bir şekilde kalf dediğimiz alt bacak kas grubuna bu kısma yüklenmiş oluruz ve bunu çok uzun süre sürdüremeyiz. Hatta belki kramp girme gibi sebeplere bile yol açabilir. Dolayısıyla gayet rahat, basit bir tempoda, nefesinizi çok zorlamadan, hatta yanınızda bir arkadaşınız varsa günlük sohbet bile edebilecek kadar nefesinizin rahat olabileceği bir tempo belirliyorsunuz. Bu herkes için değişebilir ama nabzınızın 140-150'ye çıkmayacağı bir tempo özellikle ilk başlangıçta, ilk bir ay boyunca sizin belirleyeceğiniz tempo olmalı. Hep aynı tempoda koşmak sizi sıkabilir veya yorulduğunuzu hissedebilirsiniz. O zaman çok basit bir şekilde yürüyüşe, daha nispeten hızlı tempo yürüyüşe geçip ondan sonra tekrar kendinizi daha rahat hissettiğinizde yine koşmaya dönebilirsiniz. Koşmanın en avantajlı yanlarından bir tanesi de zaten içgüdüsel olarak biz bunu yürümeyi başladıktan sonra, yürümeyi öğrendikten sonra yapıyoruz. Daha bebekken, çocukken yapmayı becerebildiğiniz bir şeyi siz hayatınızın bir parçası yapmaya başlıyorsunuz aslında. Günlük 20-30 dakika civarlarında koşmanızı öneriyorum. Haftada 2 veya 3 şeklinde başlayabilirsiniz. Baktınız kendinizi daha iyi hissedebiliyorsunuz, bunu gün aşırıya, yani haftada 4'ü bulabilecek şekilde organize olabilirsiniz. Önemli noktalardan bir tanesi de kendinizi koşuda hep aynı şeyi yapıyorum, birazcık daha monotonluktan uzak bir şeyler istiyorum hissi olma durumu olabilir. Böyle durumlarda önerim oyuna çevirebilirsiniz kendiniz için bu süreci. Daha zıplayarak, birazcık daha hem farklı kas gruplarını devreye soktuğunuz hem de daha farklı bir şey yaptığınızı hissettiğiniz, dolayısıyla birazcık daha keyif alabileceğiniz bir sürece döndürmek kendi elinizde. Yaratıcılığınızı zorlayabilirsiniz bu noktada. İşin en güzel avantajlarından bir tanesi ise koşuyla alakalı. İstediğiniz yerde koşabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde doğanın güzel bir parçası hissettiğiniz, isterseniz de ben biraz daha deniz havası solumak istiyorum dediğinizde Boğaz'da, sahilde daha düz ama daha sert bir zeminde koşabilirsiniz.
Zemin seçiminiz de bu arada sizin ağrılarınızı belirleyecek bir şey diyebilirim. Toprak, çim gibi daha yumuşak yerlerde koştuğunuz zaman kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Ama sert zeminde bir tık daha bacaklarınızda ağrı hissedebilirsiniz. Antrenmanınızın ertesi günü, özellikle ilk 2-3 antrenmandan sonra bacak ağrılarınız olabilir. Çok normal, korkacak, endişe edecek bir şey yok. Olmaması garip değil ama olması çok normal. Lütfen birkaç gün ara vermeyin. Tekrar kendinize belirlediğiniz planını yaptığınız koşu şeklinde çıkmak istediğiniz günde tekrar çıkın. Haftada 2-3 kere geçmeyecek şekilde planlamamızı yapabiliriz. Zaten sadece ve sadece her koşunuzda 20 dakika, maksimum 30 dakikaya çıktığınız zaman 3 hafta sonra kendinize inanamayacaksınız ne kadar hızlı, ne kadar rahat hissedebileceğinize. Tabii başka trikler de var. Hep 20 dakika koştum, tamam bu beni bir yere götürür diye düşünmeyin. Baktınız ki birazcık daha artıyor hem kondisyonunuz hem hisleriniz hem artık koşuda daha rahat hissediyorsunuz. Bir tık daha zamanı artırabilirsiniz. 40 dakikaya kadar yavaş yavaş çıkabilirsiniz. Bu ilk bir ay için olan antrenmanımız tabii ki. Artık başlangıç seviyesinde değil, nispeten evet koşu konusuna ısındım, artık kendimi biraz daha geliştirmek istiyorum dediğiniz noktaya geldiğimizde işin içine başka şeyler de girecek. Onlardan da bahsedeceğiz.
Hadi şimdi birlikte koşarken doğanın tadını çıkartalım. Kendimizi doğanın daha bir parçası hissedeceğimiz bu güzel ortamın tadını çıkaralım.
Evet arkadaşlar, koşumuzu bitirdik. Şimdi artık hem soğuma hem de gelecekte koşumuzu geliştirmek için bize ihtiyaç sağlayacak kaslarımızı esnetme bölümündeyiz. Ne kadar kaslarımız esnerse gelecekte o kadar teşekkür edeceksiniz bana. Soğuma hareketlerimiz, özellikle bağların esnemesi için. Bunları 5-10 saniye aralıklarla yapabiliriz. Eğer kendinizi yeterince esnemiş, rahatlamış hissetmiyorsanız 2 set olarak da yapabiliriz. Yine ısınırken yaptığımız gibi hafif, dinamik şekilde bunları yapalım. Özellikle şunu gösteriyorum. Ayağımı arkaya aldığım zaman bileğimden tutuyorum. Dengemi de korumaya çalışıyorum. Bu aynı zamanda benim ayak bileğimin de oynamasını, dengemi kurarken bana ekstra güç sağlamasını sağlıyor. İsterseniz oturarak hareketlerinize devam edebilirsiniz. Bacaklarınızı sallayarak kaslarınızı rahatlatabilirsiniz. Birleştirebilirsiniz. Öne doğru esneyerek hem omurganızı hem belinizi de rahatlatabilirsiniz. Tek bacağı uzatarak hamstring kaslarınızı gelecekte orta ve ileri seviyeye artık geçtiğiniz zaman fule boyunuzu uzatmak için ihtiyaç duyacağınız kaslarınızı da devreye sokabilirsiniz. Yaklaşık 5-6 dakikalık bir soğuma seansı gayet ideal ve artık gün geri kalan kısmına hazırsınız. Koşuya yeni başlayanlar için bugünkü videomuzu tamamladık. Önümüzdeki hafta kendini daha fazla geliştirmek isteyen ve ileri seviyede koşu drillerini de görebileceğimiz videomuz için Decathlon Türkiye YouTube kanalına abone olarak lütfen bizi takip edin.